Tuttur'da yeni üyelere özel bonus fırsatı şimdi tam 300 TL. Yorumlardaki linke tıkla, Tuttur'a üye ol, fırsatı kaçırma. Tuttur, en kral sensin.
En çok sen çalış. En çok kendine güvenen oyuncu sen ol. Ama başkalarını dinleme.
Yani çünkü bazı anlar gelecek, kendi sahanızda beklemeniz gereken dakikalar yaşayacaksınız. Bazen skor ararken hep beraber ön tarafa gitmeniz lazım.
Değme santraforlar bile iki pozisyondan bir tanesini öyle vuramayabilir.
Ya bir topa gittiler sol tarafa doğru. Nihat abiyle izliyorduk. Bak çekecek şimdi o topu dedi. Ayağının ucuyla attı.
Şimdi Trabzonspor sezon sonunda ne elde edecekse Bakasetas, Hamşik ve Nwakaeme üzerinden okunacak.
NutSpor'a hoş geldiniz. Fanzin Trabzonspor başladı. Erman Özgür'le beraber yine haftayı değerlendirdiğimiz bir program olacak. Abi hoş geldin.
Hoş bulduk Berkay.
Galatasaray maçı oynandı. Hepsini detaylı bir şekilde konuşacağız. Birçok konuşacak şey var aslında. Yani yayından önce de kendi aramızda konuşurken madde madde böyle ayırdığımızda
Biz program öncesi de bir fanzin çekiyoruz.
<laughs> yapıyoruz, evet arkada.
Yani bir kamera olsa fanzin diye çıkar yani gayet rahat hakikaten de. Ama o kadar çok futbol konuşuyoruz ki. Hele Trabzonspor'u daha da fazla konuşuyoruz. Bazen eve gittiğim zaman oğlumla bile hala onları konuşasım geliyor.
Nwakaeme ne oynadı falan Kartal'a sorup. <laughs>
Yorumcu olursa hiç şaşırmayacağım çocuk.
Bir hatırlatmam var abi. Onun ardından Trabzonspor'a geçeceğiz.
Tabii ki.
Tuttur bu hafta yepyeni bir kampanyaya başlamış ve yeni üyelere özel verdiği bonus tutarını 300 liraya kadar çıkarmış. Bu kampanyadan faydalanabilmek için yapmanız gerekenler çok basit. Yorumlardaki linkten üye olup yatırımınızı yapıyorsunuz. Kuponunuzu oynayıp 300 liraya kadar %10 yatırım bonusunuzu alıyorsunuz. Üye olduk, yatırımımızı yaptık, peki hangi maçlara oynayalım derseniz Tuttur onu da düşünmüş ve sosyal bahiste paylaştığı kuponla geçtiğimiz sezon 10.042 kişiye 400.000 liradan fazla bir tutar kazandıran fenomen MyNefret'e fanzin için kupon yaptırmış. Şu anda kupon ekranlarınıza geliyor. Unutmayın, Tuttur'da her zaman en kral sizsiniz. Hatırlatmamızdan sonra Trabzonspor'a geçelim. Galatasaray maçı oynandı. Detaylıca konuştuk aslında Erman abi ama ben Marek Hamšík'le başlamak istiyorum. Yani karşılaşmanın bence en özel ismi Marek Hamšík'ti.
Yani iki tane performans öne çıkarabiliriz. Galatasaray tarafında Emre Kılınç. Çünkü şimdiye kadar 25 dakika süre almış sezon içerisinde ligde.
Evet.
Çıktı 2 gol attı. Ama Marek Hamsik sürpriz olmayan bir performans. Çok uzun üst üste sık maç trafiğine rağmen en çok koşan, sadece koşmak değil koşarken iş de yapan oyuncu oldu. Özellikle maçın ikinci yarısında Fatih Terim hamlelerinden sonra topa iyice sahip olan Trabzonspor'u neredeyse tek başına çekip çevirdi diyebilirim.
3 tane istatistiği var. Hemen vereyim mi onları?
Tabii ki.
Hazırladım çünkü önümde. Son 38 günde 11. resmi maçı bu arada Marek Hamšík'in. 34 yaşında olduğunu <laughs> hatırlatalım oyuncunun.
Evet.
12,5 kilometreyi geçmiş koşu mesafesi.
%91 pas isabeti var. 7 sahipsiz top kazanma, 6 kilit pas <laughs> istatistiği var Marek Hamšík'in. Bir de asisti var zaten.
Hani ben ilk Marek Hamsik transferinde çok övgüyle bahsederken bazı arkadaşlar şey dedi. Ya 34 yaşında adam Avrupa Şampiyonası'nda da çok iş yapmadı falan. Ama bu söylediğin istatistik benim söylediklerimden ziyade herhalde bu transferi beğenmeyenlere iyi bir cevap olmuştur diye düşünüyorum. Trabzonspor sezon sonunda ne elde edecekse Bakasetas, Hamşik ve Nwakaeme üzerinden okunacak.
Bu üçü çok ayrı noktada değil mi?
Evet, yani Nwakaeme zaten şu ana kadar sezonun oyuncusu. Hemen arkasında da Hamşik ve Bakasetas var diye düşünüyorum.
Organize eden ikili Hamşik Bakasetas, bitiren oyuncu, bazen üreten oyuncu Nwakaeme oluyor. Çok yönlü bir hücum hattı var.
Büyük takım kriterlerinde topu rakip sahada tutabilmek, oyunu oraya yığabilmek varsa Trabzonspor için bunu yapan oyuncu Hamşik oldu Galatasaray maçında. Yani bunu Anadolu kulüplerine karşı yaparsın ama Galatasaray'a karşı yaptığın zaman çok daha değerli ve geri dönüşün en önemli oyuncusu Emre Kılınç 2 gol atıp çıktı 45'te ama bana göre maçın oyuncusu Hamşik'ti zaten.
Şu da önemli değil mi abi? Şimdi 2-0 geriye düşüyorsunuz. Büyük bir özgüvenle başladığınız bir maç. 3'te 3 yapmışsınız, öyle gelmişsiniz. 2-0 Galatasaray gibi bir takıma karşı geriye düşüp oradan ayağa kalkmak da sanki uzun maratonda önemli bir sınav olacak Trabzonspor için.
Ya maçın içerisinde çok fazla git gel oldu ama maçın öncesinden başlamak lazım. Trabzonspor bu form durumuyla, bu kadrosuyla ki herhalde çok uzun yıllar sonra ilk defa Trabzonspor'un kadrosunun değeri Galatasaray'dan fazlaydı maçın önünde.
Evet. İsim isim baktığımızda kesinlikle.
İsim isim baktığımda zaten işte maç golü şunun bunun da gösteriyor bunu.
Hı hı.
Bonservis bedelleri üzerinden takımların değerlerini. Trabzonspor Galatasaray'a göre biraz daha pahalı bir takımdı. Bir puana razı olmayan taraftı aynı zamanda. Çünkü şampiyonluktaki rakibiyle oynuyor kendi sahasında. Ama maç bittiği zaman bir puan iyiydi. Çünkü evet, hikaye öyle gelişti.
Çünkü hikaye öyle gelişti.
Maçın başlangıcında Fatih Terim doğru başladı. Devamında Abdullah Hoca doğru hamleleri yaptı. Yani iki tarafın satranç oyununda sonunda bence galip gelen Abdullah Avcı oldu.
Skor olarak olmasa da oyun olarak üstünlüğü aldığını söyleyebiliriz.
2-0'dan 2-2 bence Trabzonspor için iyi. Ama Galatasaray tarafında 2-0'a getirdiğin bir maçı rakibin kim olursa olsun Süper Lig'de eğer 2-2 bitiriyorsan elbette ki sıkıntı. Biraz bu oyunu tutamama, daha doğrusu oyun tutmayla alakalı çok böyle kafasına takılan şeyler var Galatasaray tarafının. Onu Galatasaray fanzinde konuşursunuz ama <laughs> Trabzonspor'un bundan faydalandığını söyleyebilirim. Galatasaray'ın özgüvensizliğinden faydalandı. Çünkü oyun 2-1 iken hala Galatasaray'ın oyunuydu.
Evet, arkada büyük boşluklar bıraktı aslında.
Trabzonspor evet golü bulmuş olmasına rağmen topu yere indiren ve boşlukları çabuk değerlendiren Galatasaray'a karşı zorlandı. Birkaç tane önemli detay var. Stoperleri mesela çok övdüğümüz stoperleri iyi bir gece geçirmedi Trabzonspor'da.
Evet. Çirmedi kesinlikle.
Biraz bununla alakalı. Biz dedik ki Diagne oynarsa da çok zorlar ama Halil oynadı ve çok zekice işler yaptı maçın içerisinde.
Çok dağıttı değil mi o stoperleri, dolaştırdı.
Yani çok boş yerlere gitti. Geriden gelen Emre Kılınç, Morutan ve Cicaldau'yu çok iyi kullandı. Galatasaray'ın Fatih Hoca için bundan sonrası adına Doğru 11'i şekillendirmesinde çok önemli bir maç oldu bence Trabzonspor.
Referans olacaktır büyük ihtimalle.
Referans olacaktır. Trabzonspor da yüksek toplarda bir oyuncu olmadığı zaman yerden oynayan bir takıma karşı oyunu dar alana çekmezse neler olabileceğini
Biz maçtan önce ne konuşmuştuk? Hani geriye koşarsa Trabzonspor, o koş koş karşılaşmasını oynarsa sıkıntı yaşayabilir.
olmaz. Çünkü niye? Çok generallerle dolu bir forvet hattı var. Orta saha forvet hattı var. Bu oyuncular top rakibe geçtiği zaman hemen savunma kurgusuna ulaşamıyor. Ulaşamayınca boşluklar ve geri koşmaya başlıyorlar. Hep diyorum bu kaliteli orta saha ve forvet hattı zaman zaman zafiyete dönüşecek. Ama oyunu dar alana çekeceksin.
O 40 metrede oynaman
Evet, çok önde oynayacaksan stoperlerini çekecek. Top rakibe geçtiği zaman da o aradaki mesafeyi ayarlayacaklar. Bu çok önemli Trabzonspor için.
yani uzun vadede şampiyonluk yolunda en önemli noktalardan bir tanesi bu olacak.
Sadece Galatasaray maçı için sezonun genelinde bunu ayarlayamazsa o zaman işi zor olur.
Yani çünkü bazı anlar gelecek, kendi sahanızda beklemeniz gereken dakikalar yaşayacaksınız. Bazen skor ararken hep beraber ön tarafa gitmeniz lazım ama sonuçta yine dar alanda oynamanız lazım.
Bu oyun neyi getirir biliyor musun? Siopis'e daha fazla dakika getirir.
Onu çağırıyor değil mi oyun şu an?
Çağırıyor çünkü o enerjiye, top rakipteyken agresifliğe, top kazanan oyuncuya Berat'tan ziyade bir kişiye daha ihtiyaç duymaya başlar. Dorukhan da dönerse o da bir opsiyon.
Hı hı.
Ki Dorukhan opsiyonu şöyle bir opsiyon.
Ciddi bir opsiyon hem de.
Bence orijininde özellik olarak bir orta saha oyuncusu. Fakat Dorukhan Beşiktaş'taki Necip profili gibi. <laughs> Hani sağ beke, sol beke, stopere her yere atabileceğim bir oyuncu. Abdullah Hoca için Dorukhan hazır olursa bence en doğru opsiyon Bruno Peres sol, Dorukhan sağ bek olabilir.
Hoca da Dorukhan'ı bekliyor zaten. Yani dönmesini bekliyor, kullanacak, hazırlamaya çalışıyor.
Hazırlamaya çalışıyor galiba. Evet.
Şimdi sağ bekte Dorukhan, sol bekte Bruno Peres. Biz İsmail'den çok bahsettik. Abdullah Hoca'nın da maçta ilk hamlesi Abdülkadir Ömür tabii daha çok konuşuldu. İsmail de aslında oyundan aldı. Kişiyi birden oyundan çıkardı. 34. dakikaydı yanlış hatırlamıyorsam.
Evet. Feghouli'nin olmaması da bir şans. Çünkü maçın ilerleyen dakikalarında Feghouli olsaydı Trondsen de sakatlandı.
Evet.
Trabzonspor'un sol bekini, sol kenarını oldukça fazla zorlayabilirdi Galatasaray. Ama iyi bir gününde olmayabilir oyuncular ya. Ben bunu çok doğal karşılarım kendi adıma. O yüzden de İsmail, Abdülkadir Ömür değişikliği bence tam zamanında değişiklikler. Herkes 45 dakikayı beklesin falan gibi söylemlerde bulunuyor ama hayır, futbolda 2-0 geriye düştükten sonra her saniye önemlidir maçı çevirebilmek adına.
3'ü yersen ne olacak?
Bence o değişiklikten sonra Trabzonspor kadrosu tepki verdi ve 2-1'i buldu. Maç döndüyse 39. dakikadaki o değişiklik sayesinde, ama yapılan değişiklikler üzerinden ya da alınan beraberlikler üzerinden ne Ömür'ü ne İsmail'i çok fazla hırpalamaması gerektiğini düşünüyorum Trabzonspor.
Yani İsmail biraz ikinci planda kaldı ama Ömür ciddi bir şekilde hırpalandı gibi görünüyor abi.
Şimdi İsmail'den beklentiyle Ömür'den beklenti çok farklı çünkü. Ömür'e muhtemelen daha evvel Yusuf'un yaptığı gibi bu derbiyi bize sen alırsın yüklemeleri var. Bu yüklemelerin karşılığında da her yaptığı hatada daha çok ezilen bir Abdulkadir Ömür görüyoruz. Biz seninle bir önceki fanzinde Abdülkadir Ömür'le ilgili hani böyle gördüm bir iki tane Trabzonlu arkadaş paylaşmış baba neset. <laughs> Estağfurullah, ben onun babası olacak yaşta değilim ya, bizi de gömmeyin ama şunu söyleyeyim. Bir abisi olarak birçok yoldan geçtik.
Yaşam tarzıyla alakalı ufak tefek eleştirilerim oldu. Bir eleştirim de şu olsun. Abdulkadir Ömür şuna inanmalı. Futbolu Trabzon'da arkadaşları ve hocaları haricinde kendisinden daha fazla bilen hiç kimse yok. Trabzonspor tesislerinin o kapısından çıktıktan sonra hiç kimseyle futbol konuşmamalı. Hiç kimseyle.
Bu biraz oradaki problemlerden bir tanesi mi? Orada yaşayan oyuncuların.
Sen tesise ilk gelen ol. En son çıkan ol. En çok sen çalış. En çok kendine güvenen oyuncu sen ol. Ama başkalarını dinleme. Hocanı dinle. İnandığın futbol görüşüne bildiğin bir yardımcı hocanı dinle. Ama herkesi dinlemeye kalkarsan, herkesin her aradığına cevap verir, herkesle konuşursan kendi kendine baskıyı arttırırsın. Ve sana bir Fatih Tekke ile ilgili bir şey anlatayım.
Tabii abi.
Trabzonspor'a transfer oldum. Ya Fatih Tekke'yi izliyorum ama yan yana oynayınca ne kadar büyük bir yetenek olduğunu fark ediyorsun. Adamda her şey var. Yukarıdan yüksek toplara hakim, timing var, iki ayağı, adam geçiyor, pas atıyor, şutörlüğü var.
İki ayak.
Dedim ki ya eksiği ne?
10 numara oynar, her yerde oynar. <laughs>
Az çalışıyor. Tamam, bir eksiği o. Ona da razıyız. Çünkü lüks kaldıracaksın. Ya maça çıkıyoruz, sürekli adamı protesto ediyorlar. Küfür, kıyamet. O da cevap veriyor zaten. <laughs> Yani cevap veriyor. Fatih Tekke'yi tutamadık. Antep'e gitti. Ki Türkiye'deki en komik transfer hikayesidir. Fatih Tekke'yi verdik, Erhan Namlı'yı aldık. Galiba üstüne para da verdik. Ya Erhan Namlı da iyi oyuncu ama Fatih Tekke ayarında bir oyuncu ne bizde var ne Antep'te var. Gitti orada şampiyonluğa oynadı.
2000-2001 sezonu.
Bizim problem yaşadığımız, taraftarın problem yaşadığı Türkiye'nin en özel yeteneği gitti orada şampiyonluğa oynadı. Biz oynayamadık. Sonra geri aldık, Türkiye Kupası kazandık Fatih Tekke.
Yine şampiyonluğu oynattı Trabzonspor.
Şunu anlatmaya çalışıyorum. Elbette Trabzon taraftarının Abdulkadir Ömür'le ilgili eleştirisi olacaktır. Beklentisi çok yüksek olacaktır. Bunları kabul ederim. Ama oyuncuyu böyle hırpalayarak ne sen kazanabilirsin ne Trabzonspor kazanabilir.
Herkes kaybeder bu durumda.
Herkes kaybeder. Sen oyuncuyu kaybedersin, sportif başarıyı kaybedersin. Trabzonspor kulübü kazanabileceği bir bonservisi kaybeder. Bence vermeliler.
Yani gitmeli mi diyorsun?
Kiralık.
Kiralık.
Evet.
Devre arasında
Abdulkadir Ömür keyif aldığı bir yerde oynasın. Dönsün gelsin Trabzonspor'a, artık ondan sonra maç mı kazandırır yoksa sadece bonservis bedeli mi kazandırır ben onu bilemem. Ama Trabzonspor kazanmak istiyorsa bu oyuncuyu, anladığım kadarıyla başka bir yolu yok.
bu haliyle değil gibi.
Olmayacak gibi gözüküyor. Yani verin bu adam bir yerde oynasın.
Yani boş topu giderken, sürerken düştüğü bir pozisyon var.
Şimdi bu kadar yetenekli bir oyuncu insanı üzüyor böyle görüntüler gördüğü zaman. Topu kaptırdı. Kaptırdı ama top Edgar Y'ye geldi. Onun yaptığı pas hatasından sonra gol yedin.
Dönüp
Abdulkadir Ömür'e kestiler böyle. Bu futbol kültüründe bu çocuk dayanamayacak. Ben buna inanıyorum. Dayanamayacak. Ben bir şey gördüm. Ya Hüseyin de beni affetsin, kusuruma bakmasın. Hüseyin Cimşir bir arabayla geldi. Trabzonspor testlerinden evine gidip geliyor. Bir süre sonra tepki alıyor diye arabayı satmak zorunda kaldı. Daha düşük profilli bir araba aldı ki kimse tanımasın diye.
Bu baskıyı yaşayan adamlardan da iyi futbol bekliyoruz. Yani çok zor hikaye.
Yani orada futbolculuk olmak, o futbolculuk mesleğini icra etmek oldukça zor görünüyor.
Ya hep söylüyorum, altın gününde, hanımların yaptığı altın gününde Trabzonspor'u konuşuyorlar ya.
Baskıda.
<laughs> Ya bu zor bir hikaye yani, anladın mı? Oyuncu için zor.
Zor. Çok ciddi baskı yani.
Evet ya, bana bir söylüyor adam. Ben dışarıdan gelmiş bir oyuncuyum.
Tabii. Ama Trabzonlu bir
Kendi oyuncusuna 10 söylüyor yani. Ve herkes sana istediği kafasındaki her şeyi söyleyebilme cesaretini görüyor kendisinde. O çocuklar çok eziliyor. O yüzden Abdulkadir Ömür'ün bir yerde oynaması gerek.
ya futbolu hatırlaması, o işten keyif aldığını hatırlaması bir noktada şart gibi görünüyor.
Son bir tavsiyem olsun. Son bir tavsiyem olsun. Onun yerinde olsam Alex de Souza'nın bir sezonda oynadığı 10 tane maçı seyrederim. Nerede basit oynuyor? Nerede kontrol pas yapıyor? Nerede adam eksiltiyor? Ceza sahası içerisine ne zaman giriyor? Şimdi Abdulkadir Ömür neden Alex de Souza dedim biliyor musun? İstatistik anlamında Türkiye'nin en iyi yabancılarından bir tanesi.
Tabii. Hatta en iyilerinden.
Serbestlik kazanmış bir oyuncu Fenerbahçe'de. Abdulkadir Ömür de o yeteneklere sahip bir oyuncu. Ama nerede adam geçmesi lazım? Nerede basit oynaması lazım?
Nerede pas atması lazım?
Nerede kontrol pas? Nerede diri kalması lazım bilmiyor. Bunları hiç ayıp değil.
Tabii ki değil.
Bilmemek değil, öğrenmemek ayıp.
Tabii ki.
Her yaşta öğrenebilirsin her şeyi. Sen de otur izle. 10 tane maçını izle, hiç zamanda kaybetmezsin. Netflix'ten dizi seyredeceğine otur onu seyret ve bir yere götürür seni o iş.
<laughs> Alex Novaç'ın muhakkak götürür.
Götürür. Hiç ayıp değil. Keşke ben zamanında Alex'i izleseymişim. Aynı dönemde olmamıza rağmen.
Karşılıklı defalarca oynadınız.
Evet, ne yapıyor diye bak. Hani Johan Cruyff.
En basit, basit oynandı.
Futbol basit oynaması zor bir oyundur.
Oyundur.
Doğru zamanda basit oynarsan alır seni bir yere götürür.
Alex'in bir röportajı vardı Erman abi. Diyordu ki şimdi birinci, ikinci, üçüncü bölge diye tabii anlatıyoruz oyunu. Hayatım boyunca hiç yani çok zorda kalmam lazım ki artık pas atacak hiçbir yeri bulamazsam birinci ve ikinci bölgede çalım atmayı deniyorum diyordu.
Neden her gol vuruşunda usta?
Sakin kalabiliyor, diri kalabiliyor.
Sakin, aynı zamanda nabzı hani 180 atana nazaran 140 atan iyi vurur topa.
Düşük.
Net vurur, daha rahat vurur. İçgüdüsü de vardı elbette ama Abdulkadir Ömür'de de var.
Çok özel yetenek.
Şöyle ayak içi plaselerini bir hatırlayın bakalım.
Tabii canım. Tabii.
Ya Abdulkadir Ömür kendi kendini törpüledi ya. Ayak içi bir pası veremiyor şimdi.
Hakikaten kötü noktaya geldi.
Bir de ne yapıyor? Bir pas hatası yapıyor. İkincisinde daha usta bir şey deniyor.
Bir zorunu, bir zorunu da.
Bir zorunu deniyor. Çünkü beklenti o kendisine.
Çünkü orada birebir muhatap kalıyor taraftarla. O baskıyı kaldırabilmek için yani bir iş yapayım en azından bir süre tepkiyi azaltayım diye düşünüyor.
Ya adam oynamıyor. Sakatlıktan çıkmış. Oynamıyor Trabzonspor'da ya da sonradan giriyor. Hazır değil. Milli takım alıyorsun.
O zaman oyuncuya da zarar.
Ya zarar veriyorsun önce. Ya zannediyorlar ki Abdulkadir Ömür'ü aldı diye biz Şenol Hoca'yı eleştiriyoruz. Ya çocuğa yazık.
Hayır, çocuk tabii oyuncunun gelişimini düşündüğümüz için.
Rıdvan'ı alıp hani gurme gibi Azerbaycan'da gezdirmenin ne manası vardı mesela oynatmayacaksan?
Aynen öyle. Abdülkadir Ömür için de aynı şey geçerli.
Daha hazır oyuncu alsaydın. O yüzden de ben biraz seçimleri sadece hoca üzerinden bakmıyorum. Abdulkadir Ömür'e çok kötülük yaptılar bu konuda.
Cornelius da etkili bir performans gösterdi. Bir gol attı. Çok da çalıştı.
Djaniny'nin yokluğunda tek santraforunda bir de hastalık durumu varmış yani serumla oynamış.
Ya serumla oynamış ya kusura bakmasınlar, bizim zamanımızda hastalıktan dolayı oynamayan adam ben görmedim.
Herkes anlıyordu.
Herkes oynuyordu. Serumu yiyordu. Sonra serumu doping sınıfına soktular. Özel bir izinle takıyorlar falan ama serum aldıysa hasta da olsa o direnci yükler serum ona. O yüzden de ben eleştiriye açık buluyorum performansını. Gol atmış olmasına rağmen. Djaniny olsaydı Trabzonspor maçı kazanma şansı daha fazlaydı. Maçın başında araya atılan topta götüremediği pozisyonu Djaniny götürür.
<laughs> Luyindama ile birebir gitti.
Ondan sonra kaderini kendisi belirlerdi. Rakibi hataya zorlayacaksan Djaniny ile. Kenara ineceksen daha çok Cornelius'la.
Cornelius.
Bu düşüncem Cornelius'u ilk seyrettiğinden beri değişmedi. Bu arada Djaniny olsaydı Cornelius en önde, sağ kenarda Djaniny opsiyonu da çok iyi bir opsiyondu.
Tabii. Tabii.
O yüzden Djaniny'nin ve Gervinho'nun aynı anda olmayışı Trabzonspor'un bu maç özelinde biraz elini kolunu bağladı diye düşünüyorum.
Çünkü biz hep şunu anlattık. Hani beklerin arkasında koşu, savunmanın arkasında koşu yapan oyuncu burada iş yapabilir diye düşünmüştük.
Şimdi Van Aanholt'u izlersen genelde pozisyonunu kaybeden bir oyuncu olduğunu görürsün. Öyle Abdülkadir Ömür'ü yakaladı orada kötü bir gününde. Böyle bir şeyler, tuhaf hareketler yaptı ama gol yerken piyasada yok. Şimdi oyuncuya bayılıyorum ben oyunculara, biliyor musun? Kafalar genelde gidik. O yüzden de olmaması Galatasaray'ın bek zafiyetini yeterince ortaya çıkaramamasına sebep oldu.
Çıkarmadı değil mi?
Mesela Boya yok. Yedlin ne kadar zafiyetli bir oyuncu.
Yedin.
Boya da zafiyetli ama bilmiyorum Hamşik pozisyonunda kayar mıydı tabelaya kadar?
Evet.
Yani her fake'te o kadar kaymaz. Savunma oyuncusu dörtlü ayakta kalır.
Ayakta kalacak değil mi?
İyi savunma oyuncusu son çaredir kayarak müdahale. Düşmez yere kolay kolay.
Çok rahat bir çalım. Yani Marek Hamsik müthiş bir çalım attı. Çok zeki bir oyuncu zaten. Belki orada o topu çekmeyi düşünebilen kalitede bir oyuncu olduğu için yapabiliyor.
Şimdi iyi kalitedeki bek de adama doğru giderken göz ucuyla arkadaşlarına bakar.
Bir bakacak değil mi?
Kaç kişiyiz, ya oyuncu nerede falan.
Bir pozisyonumu alayım yani.
Hamşik o pozisyonda fake'i verdiği zaman sıfırda.
Evet, sıfırda.
Sıfırda. Yani öyle atlamana gerek yok. Tabii dediğin gibi Hamşik çok usta. Öyle bir fake ki inandırıyor onu sahanın içerisinde oyuncu. Ya Hamşik izlemek başka bir hikaye. Bu sene bizim ligimizde izlemeye değer çok oyuncu var. Mesela Cicaldau, Morutan. Morutan'ı daha önde görüyorum. İyi top ayağındayken keyifli.
Bence de.
Trabzonspor'da Hamşik. Çok keyifli abi.
Çok çok keyifli.
Nwakaeme çok keyifli.
Ya bak.
Beşiktaş'ta Pjanic'i alınca başka bir hikaye var. Ya ben Fenerbahçe'de Mesut Özil'i ve Pelkas'ı aynı anda sahada gördüğüm zaman sadece onlar için bile maç izlerim. Ya işimiz bu ama, işimiz bu ama o gün için bir işim olmasa ben oyuncular için izlerim.
Sana bir şey vaat ediyor çünkü. Olmasa bile. <laughs>
Bunların tadını çıkartmak lazım.
Nwakaeme'nin de yani abi o nasıl bir kuvvet? Şimdi Luyindama ile Luyindama bu ligin en güçlü stoperlerinden bir tanesi. Hakikaten vücut vücuda geldiğiniz zaman sizi yıpratabilecek bir stoper profili var. Ya bir topa gittiler sol tarafa doğru. Nihat abiyle izliyorduk. Bak çekecek şimdi o topu dedi. Ayağının ucuyla attı.
Şimdi çok da zeki. Kuvvetini nasıl kullanacağını bilen oyuncudur zeki oyuncu. Mesela Luyindama arkası dönük seni yakaladığı zaman hemen gelip ısırır. Ama yüzü dönük uzak çalım atabileceğin için sıkıntılı.
Ensendedir değil mi?
Akıllı oyuncu Nwakaeme gibi kuvvetini doğru kullanan oyuncu.
Tam o anda
O anda tık diye çeker. İşte mesela herkes yapamaz bunu.
devamında da attığı pas çok değerli aslında. Yani o yumuşaklıkla topun dibine girip Yusuf'a atmıştı galiba ya da Cornelius'a.
Ya sezona bazı oyuncu vardır. 5-6 maç sabredersin. Sonra form durumu bir anda yükselir. Maç temposu kazanır. Bu sene çok yani temposu yüksek başladı.
Çok iyi başladı. Çok müthiş başladı.
Müthiş başladı yani.
Böyle devam eder mi sezon boyunca? İlla ki düşüş yaşayacağı maçlar da olacaktır belki ama devam et.
Biz böyle diye diye daha hiç yaşamadı.
<laughs>
Böyle gidiyor. Yani bozmasın da Allah hani Allah nazar değdirmesin.
Her program söyleyelim ya bunu.
Ya böyle devam etsin. Çünkü ben izlemekten keyif alıyorum abi Nwakaeme'yi.
<laughs> Çok keyifli.
Yani skora dokunuyor, adam eksiltiyor. Herkes ilk bundan tedirgin oluyor.
Gol vuruşu için hani alt pasta tavana vurdu gibi de algılanabilir belki ama o bile bilinçli, sakin ve oraya vurulmuş, imkansız vurulmuş bir şut.
Bana göre değme santraforlar bile iki pozisyondan bir tanesini öyle vuramayabilir.
Değil mi? İç çünkü iç üstü vuruyor yani.
Evet. Başka var mı pozisyonu? Başka pozisyonu yok. %100'le oynuyor yani.
Başka pozisyonu yok.
%100'le.
Evet, %100 oynuyor.
Oraya geldi mi atıyor.
<laughs>
Biz daha önceki fanzinlerde şunu söyledik. Nwakaeme ceza sahası içerisine çok girerse hani skora da çok dokunacak dedik. Girdi ve dokundu ama tabii Hamşik onu oraya iten Hamşik.
Tabii oraya itiyor ya seni yani.
Yani girdi yani oraya sürpriz bir şekilde girdi. O da öbür tarafa geçti.
Koşuyu yaptı.
Evet. Abi Trabzonspor Hamşik etrafında şekillenirse, o da bu dayanıklılığına devam ederse çok iş görecekler.
Abi ağzına sağlık. Çok keyifli bir sohbet yaptık.
Bütün herkese dokunduk. Bir fanzin Trabzon yapıyoruz ama ufaktan herkese dokunduk.
Tabii tabii. <laughs> Trabzon özelinde tabii konuştuk ama Trabzonspor Galatasaray maçı olunca da bir rakibi de ister istemez değerlendirdik.
Mazur görsünler. Ufaktan konuştuk, evet.
Fanzin Trabzonspor'un sonuna geldik. Haftaya tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.
Tuttur'da yeni üyelere özel bonus fırsatı şimdi tam 300 TL. Yorumlardaki linke tıkla, Tuttur'a üye ol, fırsatı kaçırma. Tuttur, en kral sensin.